Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, yirmi beşinci söz Mucizat-ı Kur'aniye'den dersimizi almaya devam ediyoruz. Efendim, ikinci şulenin üçüncü nuru başlıklı yerdeyiz. Üçüncü nur şudur ki, Kur'an başka kelamlarla kabili kıyas olamaz. Yani kıyas edilemez. Çünkü kelamın tabakaları ulviyet ve kuvvet ve hüsnü cemal cihetinden dört menbaı var. Biri mütekellim, biri muhatap, biri maksat, biri makamdır. Ediplerin yanlış olarak yalnız makam gösterdikleri gibi değildir. Evet. Demek ki bir sözün e, ne kadar ulvi olduğu, kuvvetli olduğu ve e, güzel olduğunun kriteri olarak e, dört menba var. Biri mütekellim, biri muhatap, biri maksat ve biri makamdır. Yani edebiyatçılar ne demişler? Yalnız e, makam, makamına bakarak, yani hangi makamda söylenmiş, yani bağlamına bakarak sözü değerlendirmişler. Öyle değil diyor. Esas dört ölçüsü var, dört menbaı var. Yani öyleyse sözde kim söylemiş, kime söylemiş, ne için söylemiş, ne makamda söylemiş ise bak. Yalnız söze bakıp durma. Yani aynı sözü işte sıradan birisi söyler, gereksiz bir zamanda söyler, fazla bir ehemmiyeti olmaz ama değil mi? Tam taşı gediğine koymak deriz. Gerektiği bir zamanda aynı söz söylenir, altın kadar değer taşır. Veya sözün büyüğü, büyüğün sözüdür. Yani büyükten sadır olan bir söz daha etkili olur, daha çok nüfuz eder. Onun için bu dört kriterle bütün sözlere bakmak lazım. Yani sözlerin kıymetini, değerini bu dört kriterle ölçmek lazım. Men kale, ve limen kale, ve lima kale ve fi ma kale. Yani kim söylemiş, kime söylemiş, ne için söylemiş, yani ne maksatla söylemiş ve hangi makamda söylemiş. Bunlar sözün ulviyetini, güzelliğini e, ortaya çıkaran kriterler. Evet.
Bunlara bak, yalnız söze bakıp durma. Madem kelam bir söz kuvvetini, hüsnünü, güzelliğini bu dört menbadan alır. Kur'an'ın menbaına dikkat edilse, bu kriterlerle Kur'an'ı, Kur'an'daki sözleri, ayetleri değerlendirirsek, Kur'an'ın derece-i belagatı, ulviyet ve hüsnü anlaşılır. Yani ne kadar yerinde e, Kur'an'ın sözlerinin yerinde sözler olduğu, ulvi ve güzel olduğu anlaşılır. Evet, madem kelam mütekellime bakıyor. Öncelikle konuşan kim yani, kim söylemiş, kimin sözü? Öncelikle buna bakıyor. Eğer o kelam emir ve nehi ise mütekellimin derecesine göre irade ve kudreti de tazammun eder. O vakit söz mukavemetsuz olur. Maddi elektrik gibi tesir eder. Kelamın ulviyet ve kuvveti o nispette tezayüt eder. O nispette artar. Mesela ya ardu bla'i ma'eki ve ya sema'u ekli'i. Yani ya arz, vazifen bitti, suyunu yut. Ya sema, hacet kalmadı, yağmuru kes. Mesela fekale leha ve lil ardı tiya tav'an ev kerhan kaleta eteyna ta'i'in. Yani ya arz, ya sema, ister istemez geliniz, hikmet ve kudretime ram olunuz. Adem'den çıkıp vücutta meşhergahı sanatıma geliniz. Meşhergahı sanatıma geliniz dedi. Yani Cenab-ı Hak hitap ediyor, emir veriyor. Kime? Arza, yere ve göğe. Arza ve semaya. Efendim. Meşhergahı sanatıma, yani sanatımın sergisi, fuarı olacak şekilde bir durum arz ediniz diye emir veriyor. Onlar da biz kemali itaatle geliyoruz. Bize gösterdiğin her vazifeyi senin kuvvetinle göreceğiz. <clears throat> İşte kuvvet ve iradeyi tazammun eden hakiki ve nafiz şu emirlerin kuvvet ve ulviyetine bak.
Kuvvet ve iradeyi tazammun eden, değil mi ya? Kim öyle bir güç ki yani semaya sözü geçiyor. Semaya emrediyor, yere emrediyor. Ey sema suyunu tut, ey arz suyunu yut. Ey gökle yer gelin, ister istemez gelin ve benim sanatıma sergi olun, meşergah olun diye. İşte bu bir insanın söyleyeceği şey değil. Anlıyoruz ki kelam Allah'ın kelamı.